Merhaba dostlarım. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler. Merhabalar. Hikayeye başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum. Gerçek isimler sorun teşkil etmemesi için tarafımca değiştirilmiştir. Bilginize. Adım Atilla. 20 yaşında 5 çocuklu ailenin en büyüğüyüm. Diyarbakırlıyız. Aile bireyleri, ben dahil büyük ölçekli tarım faaliyetleriyle uğraşıyoruz. Maddi durumumuz gayet iyi Allah'a çok şükür. Maddi sorunlar yaşamıyorduk ama çok fazla çalışıyorduk. Ne de olsa bağ bizim, tarla bizim. Bizim buralarda yani Güneydoğu bölgesinde çokça paranormal olaylar olduğunu duymuştum. Büyüklerimiz hep anlatır. Sürekli dikkatli olmamız konusunda bizi uyarırlardı. Bize anlatılanlarla büyüdüm. Falancanın oğlu gece tarlada şunu yaşamış. Falancanın oğlu gece domuzların peşinde kaybolmuş gibi birçok hikayeler, olaylar anlatırlardı. Küçükken çok korksam da yaşım büyüdükçe ve aklım bazı şeylere yetmeye başlayınca bunların sadece hikayeden ibaret olduğuna ve bizi korkutmak için yaptıklarının kanısına varmıştım. Bu dediğim dönem 15 yaşında olduğum dönemdi. Yaz aylarıydı. Ailedekilerle sırayla ara ara tarlaya gidiyor, kontrol ediyorduk. Gece sulamaya gittiğim zamanlarda oluyordu. Gene böyle gecelerden birinde dolunayın tabak gibi göründüğü ve bütün tarlayı aydınlattığı bir geceydi. Akşam saat 10 gibi sırtıma tüfeğimi alarak bahçeye doğru yola koyuldum. Tarlanın bir ucundan bir ucuna derken bayağı bir dolandım. Uzun süre dolandığımdan kaç saat orada kaldım tam olarak bilmiyorum. Etraf çok sessizdi. Bu sessizlik de gayet normal bir sessizlikti. Yani olağanüstü bir durum yoktu ortada. O ara uzaktan gelen hırıltılarla ortamdaki huzur bir anda kayboldu. Acaba göle su içmeye mi indi hayvanlar diye düşündüm. Yabani hayvan olduklarından emindim. Tek güvencem sırtımdaki tüfeğimdi. Gölün dibine yani sesin geldiği yöne ilerlediğimde ileride bir karartı gördüm. Tüfeği sırtımdan indirerek yavaşça yaklaştım. Ses çıkarmamaya çalışıyordum. İleride bir hayvan vardı. Oturmuş, uzun kuyruğunu sallıyordu. Kurt desem değil, köpek desem değil. Çok farklı bir hayvandı. Uzun, sivri dişleri nasıl oluyorsa parlıyor. Kuyruğu ise normal yırtıcı hayvanlara göre çok büyüktü. Hiç kıpırdamadan orada duruyor, bana bakıyordu. Korkudan elim tetikte, kıpırdamadan bekliyordum. Ağzını açıp hırladı. Gözleri parlayıp bana doğru hamle yaptığı an istemsizce tetiğe bastım. Tüfekten çıkan sesten sonra ortamda sessizlik oluştu. Etrafa baktığımda o yaratık ortalarda yoktu ama hafif bir esinti yaprakları sallamaya, yerdeki tozu toprağa kaldırmaya başladı.
Yaz günü hiç beklemediğim bir şeydi. Etrafıma bakarken esinti şiddetini arttırdı. Vücudum buz kesmişti. Hareket dahi edemiyordum. En son hatırladığım şey etrafı saran toz bulutundan korunmak için elimi yüzümü kapatmak olmuştu. Gözlerimi açtığımda çoktan sabah olmuştu. Tarlanın kenarındaki gölün dibindeydim. Fırtınadan sakınırken nasıl olduysa içim geçmiş dedim. Üstümü başımı silkeleyerek eve doğru yola koyuldum. Bizimkiler sabaha kadar tarlada ne yaptığımı, neden bu kadar geç geldiğimi sordular. Ben de bir şey diyemedim. Bahçede dolanırken bir yere oturdum. Uyumuşum dedim. Bizimkilerle bir şeyler yedikten sonra yatağa kendim bıraktım. O günü takip eden gecelerde bir şey olmadı. Haftada birkaç defa gece tarlaya gidiyordum ama ne bir ses duyuyor ne de bir olay yaşıyordum. Tarlada gayet tenhaydı. Sanırım aradan bir ay kadar geçmişti. Gece uyurken kabuslarla uyandım. Karanlığın içinde düşüyor gibiydim. Gözlerimi açtığımda şükür ki yatağımdaydım. Dilim damağım kurumuş, boğazım ağrıyordu. Hastalanıyorum herhalde diyerek yataktan çıkıp mutfağa geçtim. Suyumu içip geri odama döndüğümde yatağım gayet nizami şekilde toplanmış, yükle istiflenmişti. Ulan az önce ben yataktaydım. Nasıl oldu da burası toplandı? Yataktan kalkarkenki halini hatırlıyorum. Çarşaf bir yanda, yastık bir yandaydı. Yüklükten yastığı alıp yatağın üzerine koyup üzerime bir çarşaf alıp yattım. Gözüme bir türlü uyku girmiyordu. Yatağın içinde dönüp dururken tuvaletim geldi. Baya baya sıkıştırıyordu. Sanki bir eliyle baskı yapıyor gibiydi. Koşarak tuvalete gittim. Sanki biri peşimde gibiydi. Acayip şekilde ürperiyor, korkuyordum. İşimi bitirdikten sonra kardeşlerimin odasına yöneldim. Onların odasına yatacaktım. Odanın kapısını araladığımda gözlerime inanamadım. Kardeşlerim yataklarında yoktu. Hemen annemlerin odasına yöneldim. Oraya gittiklerini düşünerek. Onlar da yataklarında yoktu. Bütün odaları, her yeri aradım ama bizimkiler evde yoktu. Bir köşeye sinip beklemeye başladım. Olan şeyleri düşünüyordum. Ailem neredeydi? Gecenin bir vakti nereye gitmişlerdi? Bu içimdeki hissiyat neyin nesiydi? Bunları düşünürken kafamın içinde bir ses yankılanmaya başladı. Benden korkma. Ben gölün kenarında gördüğün varlığım. Benden sana zarar gelmez. Beni hapsolduğum kayadan kurtardın. Kabilem beni o kayaya hapsetti. Senin sayende o kaya yüzlerce yıl sonra kırıldı. Sana minnettarım dedi. Beynimdeki sese kendisinin ne olduğunu, aileme ne yaptığını sordum. Bana aileme bir şey yapmadığını, rüya aleminde olduğumuzu ve kendisinin de cinniya yani dişi cin olduğunu söyledi. Bir an afallayıp nasıl yani dedim. Benden korkma. Benden sana zarar gelmez. Zor durumda kaldığında sana vereceğim yüzüğe fısıldaman yeterli. Hiçbir şekilde beni görmeyeceksin. Unutma. Zor durumda kalırsan yüzüğe fısılda dedi. Hiçbir şey demedim. Diyemedim. Aniden her yer karardı.
Boşlukta kaldım. Annemin beni uyandırmasıyla gözlerimi açtım. Hava ışımış, bizimkiler karşımdaydı. Kısa bir şoktan sonra ne biçim rüyaydı lan öyle diyerek lavaboya gittim. Elimi suyun altına sokup yüzüme su çaldığım esnada parmağımdaki yüzüğü fark ettim. Yüzüğe baktığımda bu yüzük Cinlihan'ın bana verdiği yüzüktü. Korkuyla yüzüğü parmağımdan çıkarıp çekmeceye koydum. Olanların hepsi gerçekmiş. Nasıl böyle bir şey mümkün olabilirdi? Buna anlam vermeye çalışıyordum ama olmuyordu. Kime ne anlatacaktım? Bana inanmaz. Üzerine bir de deli damgası yerdim. Ya birini anlatırsam bana zarar verirse? En iyisi bu durumu kendime saklamaktı. Kimseye bir şey demeden hayatıma devam ettim. Aradan 3 yıl kadar geçmişti. 18 yaşına gelmiştim. Artık o günler aklımdan uçup gitmiş, hayatıma devam ediyordum. Aklımın ucuna bile gelmiyor desem yeridir. Yaz hasatı bitmiş, boşluğa çıkmıştık. Bütün yaz boyunca çalışmaktan bayağı yorulmuştuk. Arkadaşlarla ne yapacağımızı konuşurken biraz dolanalım. Buradan Mersin'e kadar yol var. Denize falan gideriz. Yolda akrabalara uğrar, ziyaret ederiz, gezeriz dediler. Peki madem diyerek hazırlıklara başladık. Eve gidip çantamı toparlamaya başladım. O ara çekmecemdeki yüzük dikkatimi çekti. Uzun zamandır görmemiştim. Bayağı da güzel bir şeydi. Parmağıma taktım. Güzel bir aksesuardı. Neyse, çantaları toparladıktan sonra arkadaşlarım olan Ozan, Murat ve Can'la yola koyulduk. İlk durağımız Murat'ın nenesinin köyü olan Geçit Köyü olacaktı. Ailesi Murat'a nenesine götürmesi için erzaklar vermişti. Zaten yolumuzun üstü diyerek yola koyulduk. Arabayı süren Ozan havanın kararmasıyla kaybolduk sanırım diyerek yavaşladı. Ağaçların arasında kala kalmıştık. Ne bir tabela vardı ne de telefonlarımız çekiyordu. Uzun süredir dümdüz gitmemize rağmen hiçbir şey görmemiştik. Doğru yolda olduğumuzu düşünüyordum ama uzun süre geçmesine rağmen yerleşim yeri görmemiş olmak tuhaf gelmişti. Sanırım 10 dakika kadar ilerledikten sonra yol kenarında sırtında aba olan bir çoban gördük. Çobanın kenarında durup kaybolduğumuzu, geçit köyüne nasıl gideceğimizi sorduk. Çoban ise dümdüz gidin. İlk yol ayrımından sağa dönün. Tabela yok. Sakın sol yoldan gitmeyin. Yol kapalı ve dar. Geri dönemezsiniz dedi. Peki teşekkürler diyerek oradan uzaklaştık. Karanlığın içine ilerlerken sonunda çobanın dediği yol ayrımına gelmiştik. Sağ taraftan ilerledik. 20 dakika kadar sonra geçit köyü görünmüştü. İki dağın eteğinde, ormanların ortasında kalmış küçük bir köydü. Köye girdiğimizde bayağı sessiz ve sakin olduğunu fark ettik. Ne doğru dürüst ışık vardı ne de hayat belirtisi. Murat şuradan diyerek yolu tarif etti. Ninesinin evine sonunda varmıştık. Kapıyı çaldık. Bayağı beklememize rağmen açılmadı. Birkaç defa daha çaldıktan sonra Murat seslenip "Nene ben geldim, Murat torunun" dedi. Kenardaki camın perdesi açıldı. Murat'ın nenesi bize baktıktan sonra eliyle bekle işareti yapıp gelip kapıyı açtı. Hemen bizi içeri buyur etti. El öptükten sonra bir kenara oturduk. Murat'la ninesi hasret giderirken getirdikleri şeyleri gösterip annemler yolladı. Yolumuzun üstündeydi, uğradık dedi.
Saat bayağı geç olmuştu. Aç mısınız? Tok musunuz muhabbetleri geçtikten sonra Murat'ın nenesi Hatice nene yatacağımız yerleri hazırladı. Daha doğrusu yatacağımız odayı gösterdi. Sedirdi, yer yatağıydı, bulduğumuz yere kıvrıldık. Sabah kahvaltı yaptıktan sonra Murat'ın nenesinin evinde yapılması gereken birkaç iş olduğunu birkaç gün kalıp halledelim dedi. Biz de olur zaten vaktimiz çok dedik. Köyü gezmek için dolanmaya başladık. Köyde hep yaşlı insanlar vardı. Ne bir çocuk ne de genç. Selam verdiklerimiz selam almıyor, başlarını çeviriyordu. Bunlar da amma tuhaf dedi Can. Gerçekten bu durum çok garipti. Yabancıyız diye kimse muhatap olmak istemiyor diye düşünerek eve geri döndük. Ufak tefek işleri hallettikten sonra öğle yemeği için sofraya oturduk. Hatice neneye bu köydekilerin bir derdi mi var. Selam veriyoruz, almıyor, başlarını çeviriyorlar. Köyde de genç yok, hep yaşlı hayırdır dedim. Öyledir öyle. Almaz selamınızı, bakmazlar yüzünüze dedi. Bayağı meraklanmıştım. Nene hayırdır, sebebi ne, söyler misin dedim. Hatice nene ayağa kalkıp perdeleri örttü. İçeri gitti. Elinde Kur'an'la geri döndü. Perdeye yaklaşıp hafif araladıktan sonra dışarıyı gözetledi. Bayağı tedirgin ve telaşlıydı. Sonra yanımıza gelip oturdu. Kur'an'ı açıp anlatmaya başladı. Bir zamanlar burada insanlar çoktu. Çoluk çocuk vardı. Kalabalıktık. İnsanlar balığa, ava giderdi. Geceleri şenlik olur, eğlenirdik, mutluyduk. Ta ki köye bir adam gelene kadar. Bu adam köye girdiği gibi her şey değişti. Adam karşıdaki dağı gösterip oradan geldiğini, dağın eteklerinde binlerce altın parçası olduğunu, herkese yetecek kadar çok olduğunu söyledi. Tabii kimse inanmadı ama adam eşeğinin heybesindeki altın taşları gösterince herkesin gözü döndü. Ben ve birkaç aile buna tamah etmeyerek evlerimize çekildik ama köylerin çoğu genç, yaşlı, çoluk çocuk demeden dağa doğru koşmaya başladılar. Hepsinin gözü dönmüştü. Bir süre sonra ellerindeki kovalar, çuvallarla geri geldiler. Hepsinin içi dolu gözüküyordu. Naralar atarak hoplayıp zıplıyor, zengin olduk diye bağırıyorlardı. Tabi biz de merak edip yanlarına vardık. Bir baktık ki çuvallardaki kovalardaki altın değil, taş toprak. Dağ altına gidenlerin hepsi çıldırıp kendilerini yerden yere vurmaya başladılar. Hepsi birazdan aldılar, altınlarımızı aldılar, bizim altınımız diyorlardı. O günden sonra köydekilerin büyük çoğunluğu delirdi. Akılları başlarından gitti. Köye kim yeni geldiyse terslemeye, şüpheyle bakmaya başladılar. Gidip onların bulamadıkları altınları çıkaracaklarını düşünüyorlar. Daha sonradan öğrendik ki köyümüz cinliymiş. Köye ne bir adam gelmiş ne de altın varmış. Bizim köylüler aç gözlü olanlar hayvanları gereksiz katledip ormanı yakıp yıkmışlar. Bu aç gözlüler o altınlar için dağa gidenlerdi. Hepsi cezalandırıldı. Köyümüz cinlerin lanetine uğradı. Kim ki aç gözlü muhakkak cezalandırılıyor dedi.
Kendi aramızda vay be ne olmuş demek delirdiler ha gibisinden muhabbetler ediyorduk ama pek de umursamıyorduk. Sonuçta yıllar önce olmuş bitmiş bir olaydı. Hatice nine perdeyi aralayıp yanımızdan ayrıldı. Çocuklarla birbirimize bakıyorduk. Ozan gidip bakalım mı merak ettim. Altın bulacağımıza inanmıyorum ama içime merak düştü. Uyuyamam dedim. Gülüşmeye başladık. Bizimkiler de gidelim falan diyorlardı. Ben de onayladım ama biri sanki fısıldadı. Gitme dedi. Kulağımda o ses duymuştum. Etrafa baktım ama kimse yoktu. Dışarıdan geldi herhalde ya da bana öyle geldi diyerek umursamadım. Ardından toparlanıp dağın eteğine doğru yürümeye başladık. Ormandaki patikadan ilerliyorduk. Baya bir ürkütücüydü diyebilirim ama gündüz vakti olduğundan pek önemsemiyorduk. Bir süre sonra bizimkiler çığlık atıp bağırarak koşmaya başladılar. Üzerimdeki kısa süreli şaşkınlığı attıktan sonra peşlerinden koşmaya başladım. Bizimkilere yetişmek ne mümkün. Bir süre sonra kendilerini yere atıp deliler gibi kahkaha atıp gülerek sevinçle çıldırıyorlardı. Yanlarına vardığımda gözlerime inanamadım. Bizimkiler gözleri dönmüş şekilde küçük taşları, toprakları koyunlarına doldurup altın bulduk, altın diyerek gülüşüyorlardı. Onların altın diye topladıklarını ben taş toprak olarak görüyordum. Benimle dalga geçtiklerini düşünerek iyi misiniz oğlum, ne altını, bunlar altın değil diyordum ama bizimkiler umursamıyor, yabani hayvan gibi hareket ediyorlardı. Güneş de yüzünü dönmeye, hafiften hava kararmaya başlamıştı. Bizimkileri şakayı bırakın, hava kararmak üzere, hadi köye dönelim dedim. Bizimkiler bana bakıp şerefsiz, yalan söylüyor, bizi buradan götürüp bütün altınları kendi alacak, aklı sıra bizi kandıracak dediler. O an üzerime doğru hamle yaptıklarını gördüm. Gözleri dönmüş, vahşi hayvan gibi saldırıya geçmişlerdi. Arkamı dönüp koşmaya başladım. Yardım edin, yardım edin diye bağırıyordum. Bir anda karşıma biri çıktı. Zayıf, uzun boylu bir kadındı bu. Onu görünce duraksadım. Çabuk kaç, bu manyakların gözü dönmüş dedim. Karşımdaki kadın gülerek neredeki manyaklar? Beni tanımadın sanırım dedi. Sesi tanıdık geliyordu ama siması hiç tanıdık gelmiyordu. Kimsin sen dedim. Ben yıllar önce kurtardığın cinli ağayım. Sana demiştim. Yüzüğü taktığın süre boyunca hep yanındayım. Sana hep yardım ediyordum dedi. Ona şoklar içerisinde bakarken arkadaşlarım nerede peki dedim. Onlar Hatice'nin evine gitti. Bu dağa ve bu köye bir daha sakın gelmeyin. Bu köye musallat olan cinler hem tehlikeli hem kindar. İnsanoğlunun aklıyla oynamayı çok seviyorlar. Bu yüzden çok dikkatli ol. Bir daha seni kurtaramayabilirim. Hayatın boyunca burada mahsur kalabilirsin dedi. Teşekkür etmekten başka bir şey diyemedim. Ben hemen Hatice ninenin evine gideyim. Karanlık da çöktü diyerek yürümeye başladım. Arkamı dönüp hep yanımda olacaksın değil mi dedim. Evet dedikten sonra sanki karanlık etrafımı sardı, sarmaladı. Gözlerimi açtığımda Hatice ninenin evinde yataktaydım. Hava aydınlanırken bizimkiler uyanmaya başladı. Hepsi aynı rüyayı görmüş gibi altınlar nerede lan diyerek etrafa bakarken onlara durumu kısaca anlatıp bir an önce buradan gitmemiz gerektiğini söyledim.
Tabii sorgulamadılar bile. Çünkü hepsi aynı rüyayı görmüş, dağ taş, altın diyorlardı. Hatice nineye ne kadar ısrar etsek de bizimle gelmedi. Ben buradan gidersem benimle gelirler. Siz varın gidin, dikkatli olun dedi. Hatice nineyle vedalaşıp yola koyulduk. Daha önceden de Murat gelip gittiğini ama böyle bir şeyle karşılaşmadığını söyledi. Acaba altın hırsı için oraya gittiğimizden böyle bir şey olmuştu? Ya da başka bir nedenim vardı? Bilmiyorum. Orada yaşadığımız kısa süreli olay bile uzun süre aklımdan çıkmadı. Aradan neredeyse 2 yıl kadar geçti. O cinli anın hala etrafımda olup beni koruyup kolladığını hissedebiliyorum. Uzaktan da olsa bazen gölgesini, bazen kendisini görüyorum.
Hikaye bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.